Hazırsak başlayalım kayda. Yalnız bu tişörtün rengi de hiç iyi değil. Bu da değil. Evet, bu iyi. Yine müthiş süper bir video ile tekrar karşınızdayım. Peki bugün ne yapıyoruz? iPhone'larımızın ana ekranlarını 3 boyutlu olarak düzenlerken bununla birlikte tabii ki diğer iPhone modellerinden nasıl daha havalı bir görüntüye erişeceğiz? Bunun üzerine konuşacağız. Bunun için tabii ki ilk olarak birkaç adım izlememiz gerekiyor. O yüzden videoyu atlamadan devam ederseniz sizler için çok daha verimli olacaktır. Hazırsak başlayalım. Evet, ilk olarak yapmamız gereken aşağıda açıklamalar kısmında sizlerle birlikte paylaşmış olduğum web sayfasına telefonumuzla birlikte giriş yapmak olacak. Daha sonrasında şöyle sayfayı aşağı kaydırdığımızda Download Shortcut bölümüne ulaşıyoruz. Bu arada şunu da hatırlatmamda fayda var. Bu işlemleri yapabilmek için en az iOS 14.3 sürümüne sahip olmalısınız. Sonrasında Download Shortcut diyoruz ve otomatik olarak kestirmeler uygulamamızın içerisine bir eklenti eklememiz gerekiyor. Tabi burada küçük bir onay işlemimiz var. Bunun için sayfanın en alt kısmına geliyoruz ve güvenilir olmayan kestirmeyi ekleyi seçip kestirmemizi gördüğünüz gibi kestirmeler kısmına ekliyoruz. Burada Home Screen Creator adında bir kısa yolumuz oluştu. Sonrasında tekrardan web sayfamıza geri dönüyoruz ve Download Shadow Pack dediği kısma giriş yapacağız. Burada da gölgelendirme işlemlerini yapabilmemiz için bir eklenti ekleyeceğiz. Download Shadow Pack dediğimizde buradan kullanmakta olduğunuz cihazı seçmemizi istiyor. X diyorum ve karşımıza XXS 11 Pro Zip dosyasını indirmek mi istiyorsunuz diye bir ibare geliyor. Buradan indir diyoruz ve sağ üst köşede gördüğünüz gibi şu anda indirme işlemimiz başlamış bulunuyor. Evet, indirme işlemimiz tamamlandı ve sonrasında buradaki ok kısmına tıkladığımızda indirilenler klasörünün bir ön izlenimi karşımıza çıkıyor ve buradaki zip dosyamıza tıkladığımızda doğrudan indirilenler klasörümüze erişim sağlıyoruz. Tabi burada zipli bir dosya bizleri bekliyor. Bunu da klasör haline çıkarabilmek için üzerine bir kere tıklıyoruz. Şu anda artık indirmiş olduğumuz gölgelendirme paketi kullanıma hazır. Daha sonrasında bu klasörün üstüne tıklıyoruz. Dilerseniz buradan kopyala diyebilirsiniz. Dilerseniz de taşıyı seçebilirsiniz. Ben kopyala diyorum. Sonra iCloud Drive'ın içerisine tekrar geri gidiyorum ve bunu kestirmeler klasörümüze, yani shortcut klasörümüze girip yapıştırıyoruz. Yapıştırma işlemimiz de tamamlandıktan sonra bundan sonra tamamen artık işlemlerimize başlayabiliyoruz. Sonrasında ise kestirmeler uygulamamıza tekrar giriş yapıyoruz ve buradan Home Screen Creator'a tıkladığımızda bizden uygulama tekrardan kullanmakta olduğumuz cihazı seçmemizi istiyor. Yine X'i seçiyoruz ve sonrasında ise duvar kağıdı ayarımızı yapmamız gerekiyor. Buradan bir duvar kağıdı seçmek için tamam diyoruz. Gelen ekrana Home Screen Creator fotoğraflarınıza erişmek istiyor diyor. Tamam diyoruz ve direkt olarak telefonumuzun galerisine erişim sağlamış bulunuyoruz. Buradan ben herhangi bir arka plan seçeceğim. Örneğin şunu seçeceğim. Burada da bizden gölgelendirme tercihlerimizle alakalı bir seçim yapmamız isteniyor. 4 adet seçenek var. Hide Notch, Card ve Dock, sadece kart ve hayır dediğimiz bir bölüm. Ben burada hayır seçeceğim ama bununla alakalı diğer seçimlerle ilgili videonun sonunda bunların nasıl bir görünüme sahip olduklarını da sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz oradan bakıp buna göre seçimlerinizi yapabilirsiniz. Burada no diyorum, devam ediyorum ve şu anda arka planımı ekranda görebiliyorum. Daha sonrasında bitti dediğimizde bizden artık bir gölgelendirme profili seçmemiz isteniyor. Yani biraz önce indirmiş olduğumuz zipli dosyanın içerisinden. Buradan da tamam diyorum ve long depth'te kalmıştık. Kendi ana ekran düzeninize göre buradan seçiminizi yapıyorsunuz. Benim buradaki ana ekran seçimim şu anda bu düzende ve bunu seçtikten sonra artık dock, yani şu alt kısımda telefon işaretlerinizin olduğu, mail işaretlerinizin olduğu bölüm, aşağıda yer alan bölümün koyuluğu, açıklığı ile alakalı bir seçim yapmanızı istiyor. Ben burada dark modu seçiyorum. Sonra tekrar gelen ekranda tamam diyorum. Şu anda tamamen benim ana ekran düzenime göre gölgelendirme işlemlerini yapıp arka planımı hazırlamış bulunuyor. Bitti dediğimizde burada Set Home Screen Wallpaper, dilerseniz buradan hemen wallpaper olarak ayarlayabiliyorsunuz. Tabi ben burada Save Photo diyorum ve tamam dediğimde artık galerime arka planımı kaydetmiş oluyorum. Giriş yaptığımda gördüğünüz gibi artık arka planım burada hazır durumda. Sol alt köşede bulunan paylaş butonuna tıklıyorum. Sonrasında buradan duvar kağıdı yap diyorum ve şöyle hafif küçülterek ekranı tamamen kaplayacak şekilde ayarlamamı yapıyorum. Ana ekran diyorum ve ana ekranıma döndüğümde artık 3 boyutlu olarak gördüğünüz gibi arka planımı hazırlamış bulunuyorum. Bu sayede de oldukça güzel, havalı bir görüntüye kavuşabiliyoruz. Burada birçok düzenleme yapabilirsiniz. Tabii ki o klasörlerin içerisinde, örnek veriyorum, çerçeveler şeklinde de düzenlemeler yapıyorsunuz. Bunları kurcalayarak tabii ki çok farklı arka planlar yaratmanız da mümkün. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olabilmek adına da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.